Bu da onun yanındaki arı. Onun da kovanını değiştirmiştik. Bucakoğlu. Buna e, bir erkek çerçevesi vermişiz. Burada on altı yazıyor. Ama aslında on beşinde verildi galiba. Kapağını on beş yazmışım. Buraya on altı yazmışım. Neyse, dışarıda da arılar. Kovanın önüne attırayım onları. Bu erkek çerçevesine bir bakayım. Ne kadar kabartmış. Bugün ayın on sekizi. İki gün o, e, şöyle bir durdurayım. Evet. Belirli ölçüde kabartmış bir tarafını. Ama bu tarafı da kabartmış. Şurada aşağıda var biraz. Ama yumurta atacak seviyede değil. E, tabii buna kabarsa da arının bir kere erkek yumurtası atma isteği olması gerekiyor. Yani işçi arı gibi düşünmeyelim. E, şimdi burada bir de referans çerçevesi diye vermişiz. Bakın burada dışarıda arı yok zaten. Şu aradan gemliği alabilirsem göstereyim. Arı yok. Buna çok sar, buraya sarmamışlar da. Tabii e, erkek çerçevesi var. İki tane çerçeve verilmiş o zaman. Aynı anda verilmiş. Ondan böyle. İlk önce onu bir kapatsınlar. Bu arada böyle. Bunu kapatalım. Şimdi videoyu başka bir araya geçeyim. Bunları birleştireceğim bu bütün videoları. Bu da Kırşahin. Ee, kaçta vermişiz? sekiz Mart mı? yirmi sekiz Mart'ta vermişiz. Bak o zamandan beri hala duruyor. Şöyle körük de vurmadım hiç. Şöyle bir bakayım çerçeveye. İç tarafı ne yapmış? Evet, belirli ölçüde kabartmış. Evet, burayı biraz daha kabartsın ama arı yoğunluğu gayet güzel bakın. Şu bölgede. Havalar soğuk gidiyor. Çalışmıyor ki arı. İki gündür sisli tabi. Tekrar. Bak bu tarafta da dalak attığı şey var. Oradaki yavruları çıkarttı. Artık bu dalağı alabilirim ondan. Evet, bu dalağı alayım ondan. Yavruları çıkartana kadar beklettim onu. O dalağı alayım ondan. Evet, o dalağı da aldım. Koca bir dalak örmüştü zamanında. Erkek arılar vardı. Şurada bir tane kalmış ama önemli değil. Dur ona şey yapmışken bir bakalım. Ee, canlıdır mutlaka. Yani çıkmak üzeredir de. Ben e, varroa var mı diye bakacağım. Evet, canlı zaten. Evet. Evet. Durumuna bir bakalım.
Gözden varroa çıkmadı. Evet, varroa çıkmadı. Tabii biz erken bunu şey yaptığımız için belki içine atalım, belki canlanır ama varroa çıkmadı. Gözden de varroa çıkmadı. Evet, güzel. Bak şu da çıkıyor he. Bir de şuna bakalım. Bak şu da çıkıyor. Açmaya başlamış. Öldürdük onu he. Yok, o canlı değilmiş. O canlı değilmiş. O ölmüş. Evet, bakalım. Varroa var mı? Hiç varroa yok. Tertemiz. Hiç varroa yok. Tertemiz. Evet, hiç varroa yok. İyi, gayet iyi. Evet. Bu arada böyle. Şimdi yatıyorlar. Hava soğuk. Bu da onun yanındaki arı. Şimdi dün bunun kovanını iki gün önce değiştirmiştik. Şöyle hafif bir körük vuralım. Şimdi bunda şey yoktu. Dışarı referans çerçevesi vermiştik. Kabartma yoktu. Bakın bugün biraz dışarıya artık kabartmaya başlamış arı. Ufak ufak kabartma eğilimine geçmeye başlamışlar. Ama istenildiği kadar değil. Tabii bak bayağı arı döküldü yere. Evet. Şurada bir kabartılmayan bölge var. Kabartıyor burayı. Yumurta atmış mı diye şöyle bir bakayım. Yumurta atmış mı? Yok. Henüz yumurta yok. Evet. Henüz yumurta yok. Tamam. Biraz daha dursun bu. Yumurta attıktan sonra bunu iki numaraya alacağım. Biraz çerçevesi bunun az. Eğer biraz daha yoğun fazla olsaydı bir iki çerçeve daha, o zaman üç numarayı alacaktım. Evet, bu birazcık daha kalsın. on sekiz Nisan. Şimdi yeni çerçeveleri kontrol ediyorum. Yeni çerçevelerin çoğunu neredeyse yüzde doksan oranında kabartıldı. Şurada birkaç tane var. Az önce baktım ben. Şimdi bak bu bazılarına da yumurta atmış ama bu erkek atmış alt tarafına. Ee, şuradaki çerçeveleri kontrol ettim. Şu üstteki orada günlükler, yeni günlükler atmışlar. Şurada bir kabartılmayan var. Hiç dokunulmayan bir çerçeve var galiba. Evet. Bu çerçeveyi biz yarım vermişiz. Buna hiç dokunmamış bak. Bu çerçeve şey yapmak istemiyor. Ama diğer çerçeveleri Yarım bir iki tane vardı. Onları şey yapmak istemedi çok fazla. Bak bunu da kabartmaya başlamış. Az kalmış. Birkaç tane var. Bu taraftan kabartmış. Hmm, güzel. Diğerleri zaten hep kabartılmış. Onlara bakmaya gerek yok. Buradakiler zaten kabartılmış. Evet, bunlara yumurta atacak. Bekliyoruz hava tabi yumurtayı kestiği için alt katta bile yumurta atılmayan bir sürü çerçeve var. on çerçeveden altı çerçeve düşmüş. Ama bu üst kata çıkar yani. Şimdi e, üst taraf daha sıcak olduğu için yumurta atmaya başlayacak. Zaten birkaç tane şu, şu bölgede atmış. Evet. Şu arka taraftan bir daha bak çekelim. Buradan çekmedim hiç. Bak. Bunları değiştirmiştim yerlerini. Ortalardan kabartıyordu. Bak buna da erkek yapmış bu çerçeveyi de. Ama iyi olmamıştı bu. Alt taraflarını erkek yapmış. Üstü işçi arı, alt tarafları erkek. Evet, bunu da kabartmış bile. Ama yumurta yok bunlarda. Evet, bir yumurtaya geçtikten sonra sıkıntı yok. Allah'ın izniyle problem yok. Şuraya koyacağım bunu. Evet. Yeni çerçevelerin durumu böyle. Ee, birkaç gün daha transfer e, yaptık. Daha onları çıkana kadar bu geri kalanı da kabartır bunlar. Her, her kovana e, ana arı kutusuna birer tane versem yirmi altı tane e, çerçeve koymuş olurum. Hadi biz onu yirmi diyelim. Belki bir iki tane kabartılmayan var arada. Ama e, normal e, kovanlarıma da e, kabartmak için üç dört tane böyle verdiklerim oldu. Bana yeter şimdilik onlar. Şimdi bu, bunun da durumu böyle.